Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, hafta boyunca kariyer hayatınızda hızlı gelişmelerle karşı karşıya kalabilir, uzun zamandır hayalini kurduğunuz pek çok şeyi mesleki anlamda gerçekleştirebilmenin heyecanını ve güçlü enerjisini deneyimleyebilirsiniz. Bu heyecanınızı hiçbir şeyin bozmasına izin vermemeli, kıskanç insanların söylemlerini dikkate alıp da bir şeylerden vazgeçer tarzda yaklaşımlar içerisinde olmamanız gerektiğine inanarak hareket etmelisiniz. Eğitim hayatınızda da meslek hayatınızda da önemli ilklerin altına imza atacağınız son derece güçlü ve dönüştürücü enerjilerle karşı karşıyasınız. İyi değerlendirin emeklerinizin, yeteneklerinizin karşılığını almaya başladığınız bu günlerde hiç kimseye değil kendinize inanarak ilerleyin. Özellikle aileyle ilgili konularda da mesleki başarılarınızda, girişimlerinizde destek göreceğiniz, size muhalefet eden insanların bile takdir ve hayranlığını kazanacağınız etkiler söz konusu. Finansal konularda da güçleniyorsunuz. Uzun zamandır mücadele verdiğiniz hukuki bir davanızı kazanabilir, haklılığınızın bir kez daha resmi olarak onaylanmasıyla gururlanabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise son derece huzurlu günler sizleri karşılıyor. Aşka emek vermenin, sevmekten vazgeçmemenin karşılığını aşk, sevgi ve güvenle taçlandırdığınız bu özel günlerde korkularınızı alt etmenizde fayda var. Korkular sizi sadece geriye çekip güzelliklerden alıkoyacaktır. Şimdi güzelliklere odaklanmalı, sahiplenmeli, kendinizi, sizi seveni özel ve değerli kıldığınızı her tavrınızda ortaya koyabilmelisiniz. Hafta boyunca önemli anlaşmalar, görüşmeler heyecanlı ve istikrarlı bir şekilde yol alacak gibi görünüyor. Gökyüzü enerjilerinin sizlere yansıttığı ışığı hiç kimsenin gölgelemesine müsaade etmeyin.